Köpeklerde çok sık gözlenen patella luksasyonundan bahsedelim. Medial ve lateral patella çıkıklarına bağlı oluşan ekstremitelerde fonksiyon bozukluklarını meydana getirir. Patella luksasyonu özellikle küçük ırk köpeklerde, Pinscher, Chihuahua, aslında King Charles, Beagle gibi orta ırk köpeklerde çok sık karşılaştığımız bir bozukluktur. Yine genetik yatkınlık sebep oluyor bu e, patella çıkıklarına da maalesef. Patella luksasyonu bu diz eklemi, burası femur, burası tibia ve patella, patellar ligamentin hemen altında bulunan mediale şu şekilde ya da laterale çıkıklar oluşuyor patellada. Küçük ırk köpeklerde özellikle hasta sahibi işte bir anda topallamaya başladı. Ara ara ayağını çekiyor. Koşarken arada böyle üç bacak koşuyor, sonra tekrar yerine koyuyor gibi şikayetlerle getirir. Ee, önce tabii yürütüyoruz. Ağrısı var mı yok mu onu kontrol ediyoruz. Patella luksasyonu genelde çok fazla ağrı yapmaz. Şimdi patella luksasyonlarına derecelendirmeler vardır. Bu derecelere göre biz operasyona mı yaklaşacağız, medikal tedaviyle mi kalacağız? Hani onu anlamak için muhakkak elle muayene yapılır. Şimdi patella luksasyonunda radyografinin çok çok fazla bir önemi yoktur ama tabii ki de yine de röntgen alınır. Daha çok elle muayene sonucu biz derecelendirmeleri anlarız. Şimdi birinci derece patella luksasyonlarında patellayı rahatlıkla elle mediale ya da laterale ne tarafa çıkıyorsa mediale ya da tarafa doğru çıkartırız. Sonra bıraktığımız o kendiliğinden yerine oturur. İkinci derece patella luksasyonlarında genelde hayvan fleksiyon hareketindeyken bu sulkuslar zedeleneceği için patella mediale laterallere çıkar zaten kendiliğinden. Ve çoğu zaman çıkık durur. Ama biz muayene ederken patellayı rahatlıkla yerine yerleştirebiliriz. Tabii ki de bıraktığımızda tekrar hayvan fleksiyon, ekstansiyon yaptığında patella kendiliğinden girer çıkar girer çıkar. Bu da belirli aralıklarda zaten köpeğimizi rahatsız eder. Üçüncü derece patella luksasyonlarında ise artık ya medial ya laterale patella devamlı çıkık haldedir. Bunu yerine oturtturmakta biz bile böyle güç, yani zorlanırız artık yerine otur muayene esnasında. Ve ister istemez quadriceps kas grubu patellar ligamente bağlandığı için ve en sonunda tuberositas tibia'nın üzerine yapıştığı için ister istemez belirli bir zaman sonra tuberositas tibia'da tibial derecelenme olur. otuz ya da altmış dereceye kadar gider. Dördüncü derece patella luksasyonlarında ise artık patella tamamen dışarıdadır ve bizim onu yerine getirmemiz neredeyse imkansıza yakındır. Ve tuberositas tibia'nın rotasyon açısı da doksan dereceye kadar varır. Şimdi böyle olgularda hasta sahibi geldiğinde birinci derecede genellikle takip isteriz. Hemen böyle ameliyata almak istemeyiz ama hasta sahibini uyarırız. İşte her patella gir çık yaparken sulkusa zarar verecek. Sulkus sonuçta bir diz ekleminde bulunduğu için eklem problemleri, osteoartrit gibi gelişimler, yani kireçlenme olabileceğini söyleyeceğiz. Ve muhakkak hastamıza eklem koruyucu tavsiyesinde bulunacağız. Ama ve de diyeceğiz ki yaklaşık ayda bir hani gelin bizim onu muayene etmemiz lazım. Çünkü genelde birinci derece belirli bir zaman sonra ikinci derece, üçüncü dereceye dönebilir. iki ve üçüncü derecede gelen patella luksasyonlarının da tedavisi tabii ki yine eklem koruyucular verecek ama Tek tedavisi operasyondur. Operasyonla patella luksasyonu operasyonundan sonra hastalarımız genelde patella bir daha çıkmaz ve yaşam kalitesi artmış olur. Ama muhakkak eklem koruyucu glikozaminoglikanlarla desteklemekteyiz. Operasyon tekniğimizde en önemli tekniğimiz zaten üç teknik bir arada yapılıyor bir operasyonda, sulkoplasti tekniğimiz. Bu sulkus patellanın girdi çıktısıyla bu kenarları, çıkık olan kenarlarımız düzleşmiş oluyor. Biz tekrar çukur oluşturmak için sulkoplasti tekniğini yapıyoruz. Daha sonra tibia rotasyon olduğu için tuberositas tibiayı quadriceps kas grubuyla aynı hizaya gelecek şekilde rotasyonunu yapıyoruz ve en sonunda kapsülorrafi yapıp operasyonumuzu bitiriyoruz.